Ben de dedim öfke demosuna katılayım ama e, anneye babaya değil. Ne olabilir diye düşündüm. Benim e, yirmi beş yıllık bir evliliğim var. Nişanlılık ortamımda, e, tabii ki şu anda eşim hala, ama nişanlılık dönemimde gerçekten bir travma yaşadım onun o, e, o bana karşı şiddetinden dolayı ve o duyguya girdim. Dedim ki ne kaybederim, onu çalışayım en azından dedim. Üç ay önce de yine aynı şeyi yaşadığım için üç aydır benim kulağımda, sol kulağımda aşırı derecede çınlama. Yani böyle nasıl söyleyeyim, tiroid hastasıyım ben. Tiroidlerim alındı. Her türlü tahlillerimi yaptırdım. Kulak burun boğaza gittim. Şeker tahlillerimi yaptırdım. E, ilaçlar kullandım. Yani nasıl söyleyeyim, psikiyatriye gittim. Fakat hiçbir şekilde e, bunun e, şey çözümünü bulamadım. Doktor da, tiroid doktorum da söyledi zaten. Yani bunun kulak çınlamasının hiçbir e, şekilde şeyini bulamadık dedi. Yani sonucunu bulamadık dedi. İşte sizin demonuza katıldım. Duyguya girdim. E, eşimle çalıştım. Hatta yeğenime de söyledim, doğru kelimeyi buldum dedim. E, ne kadar hak etmese de eşim, sizin söylediğiniz kelimeyi söyledim yani. Ne kadar dedim hak etmesen de ben seni affediyorum dedim. Ve bunu gerçekten gönülle ve ağlayarak söylüyorum ve yatarak çalıştım ben. Ondan sonra kafamda aşırı çınlamalar oluştu. Aşırı derecede çınlamalar başladı böyle. Yani o tek çınlama dört beş tane olmaya başladı. Ondan sonra dedim ki yok dedim, devam edeceğim, hala devam edeceğim diye kendi kendime bir taraftan da şey yapıyorum. Artı babama ufak tefek bunun yanı sıra eşimi bıraktım, babama geçtim o esnada. Babama da bir kızgınlığım, ufak bir kızgınlığım vardı. Böyle ilkokul bire giderken bir olay yaşamıştım. Uyudum ve benim e, artı siyatik rahatsızlığım da var. Biliyorsunuz siyatik de sinirlere dayalı bir olay. E, omuzumun şu kısmı süre, sürekli ağrır. Onlara da yani ilaç kullanmayı da çok seven bir insan değilim. E, artı e, çok onun için de çabalar harcadım. Ve e, bilemiyorum, e, sabah kalktığımda e, omuzumdaki bu ensemdeki ağrı yok oldu. Ve e, yeğenimle biz bunu paylaştık e, mesajla. Daha sonra aradım. Dedim ki e, yeğenime, e, dedim ki bilinç, bilinçli değilim ama şu anda dedim omuzumdaki ağrı gitti, boynumdaki ağrı gitti dedi. Ve yaklaşık altı yedi yıldır çekiyorum o ağrıyı.
Ağrılarım gitti. Sonradan aklıma geldi. Aa dedim, e, yeğenimin ismi Selin. Selin'cim dedim, kulak çınlamam da gitti benim dedim şu anda dedim. Ve ben e, şöyle bir şey var, YouTube kanalında falan da çok izledim. E, bu kulak çınlamalarıyla ilgili ne yapabilirim diye çok çaba e, sarf ettim kendi kendime. İlaçla da geçmedi, şeyle de geçmedi ama teşekkür ederim, minnettarım size. Sizin sayenizde geçti. Evet.
Ee, yani siz siz duymak istemediğiniz şeyleri hem o nişanlılıkta hem de üç ay önce duyunca beyniniz o sesi, o yani duydukları şeyi e, bloklamaya çalışmış. Ama bu mesela ben bazen tinnitus'ta sordukları zaman bir travma yaşarken e, orada o ses oradaydı diye soruyorum ama sizde o bir ses değil, o sizde laflar. Yani şey olabiliyor mesela Ağustos böceğine benzeyen tinnitus olabilir. Onun yaşadığı şey Ağustos böceği şey yaparken işte öterken bir travma yaşıyor. Beyni de Ağustos böceğini duymak istemiyor. Ama sizinki öyle bir bariz bir ses yok. Sizde kelimeler var.
Ablam da zaten söyledi. Ablam da dedi, kelimeleri duymak istemiyordun herhalde dedi.